Aziz ve değerli canlar, Hak Teâlâ'nın ve Ehl-i Beyt'in selat ve selamı üzerinize olsun. Niyazımız odur ki Hak Teâlâ sizleri ve bizleri sahib-i zaman İmam-ı Mehdi'yi bekleyenlerden karar eylesin. Yine son asrımızda, zamanımızda meydana gelmiş olan bir kıssa, ibretlik bir olaydan sizlere bahsetmek istiyorum. İnsanlar adalet istiyor, özgürlük istiyor, kurtuluş, sevgi, muhabbet, aşk. Gerçekten bu isteyiş kalben, ruhen, azalarla beraber midir? Bu bekleyişte, bu adalette, bu aşkı istemekte bizler tam manasıyla samimi miyiz? Evet, herkes adaleti ister. Adaletin güneşini. Herkes bir noktada İmam Mehdi aleyhisselam neden zuhur etmiyor? Neden yeryüzünde adalet devletini kurmuyor? Doğrularla beraber olmak. Gerçekten hepimiz bugünden itibaren kendimize soralım. Biz ne kadar hak ve adaletin yanındayız? Naklediyorlar. Şah-ı Velayet diyarından, Şah-ı Merdan diyarından, Necef-ül Eşref'ten bir genç, bir delikanlı adalet güneşini bekliyor. Özgürlüğün güneşini, sevginin, aşkın kendisiyle beraber tecelli edeceği İmam Mehdi'yi bekliyor. Çoğu zamanını ibadetle, secdeyle geçirir. Ve bazen düşünür, İmam Mehdi'nin zuhur alametlerinden birisi, geliş şartlarından birisi, 313 yareninin olması. Ebu Zer gibi, Selman gibi, diliyle, kalbiyle, azalarıyla bağlı olan birileri. Evet, bazı haberlerde 313 kişi tamamlanmadan İmam Mehdi gelmeyecek. Ve düşünüyor, 7 milyar insan yaşamakta. 7 milyar insan içinde 313 kişi yok mudur? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi'den 1440 küsür yıl içinde o şartlarda aranan 313 kişi yok mu? Evet, yok. İnsani değerler dediğimiz insan vasfını taşıyacak Ebu Zer gibi, Selman-ı Muhammedi gibi, Mikdat gibi insanlar yok maalesef. Diğer şartlar da var. Ve bazen diyor bu değerli canımız deliriyor, çıldırıyor. Nasıl olur? Evet, şu anda bizler şu anda baktığımızda yeryüzü A'dan Z'ye kadar, doğudan batıya kadar zulüm, adaletsizlikle dolu. Neden gelmiyor benim bu efendim? Kur'an-ı Kerim, Peygamber Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve Ehl-i Beyt aleyhisselam defalarca der ki, insanlık adaleti istemezse tam manasıyla o zuhur etmeyecek. Bu değerli gencimiz bir gün secdelerini iyice uzatıyor. Çok uzun secdeler de yapıyor. 1 saat, 2 saat secdede duruyor Hak Teâlâ'nın huzurunda. Niyaz ediyor. O efendisini görmek, onunla buluşmak, onun zuhurunu beklemek, en azından onun cemalini seyretmek. Evet, hakikat budur. Yaşantımızın gayesi her şeyin hürmetine yaratılmış olduğu Hz. Muhammed Mustafa Fatıma Zahra 12 imamın cemaliyle beraber olmak, cemalini müşahede etmek. Acaba gerçekten bizler samimi miyiz? O cemalin yanında başka cemalleri istiyor muyuz? O cemalle beraber başka kurtarıcıları ona ortak ediyor muyuz? Buna bakmalıyız. Gencimiz bir gece yine secdesini uzatırken, 1-2 saat derken secdesinde uykuya dalıyor. Rüya aleminde cennet bahçelerinden bir bahçe olan güzel bir mekan, güzel bir mekana gidiyor. Ve gördüğü şahıslar nurlar içinde, güzel cemalli insanlar. Şaşırıyor, çok güzel bir yer.
Soruyor, burası neresi? Diyorlar ki burası Hazreti İmam Mehdi'nin şehri, ili. Sevinçten uçuyor. Çok heybetli bir şahısla tanışıyor. Güzel cemallı bir adamla tanışıyor. Ve derdine arz ediyor. Ben sahibe zamanı görmek istiyorum. Ben İmam-ı Mehdi'yi görmek istiyorum. Onun zuhurunu bekliyorum. Onun cemalini müşahede etme aşkıyla yanıyorum. Bu değerli mümin, güzel cemalli can, evet diyor, sen layıksın, sen müstehaksın onu görmeye. Ve lakin tek bir eksikliğin var. O da evli değilsin. Nereden bulayım diyor ben mümine, Hak Muhammed Ali'ye tam teslim olmuş bir hanımefendi bulamadığını ve bundan da dolayı evlenemediğini. O zaman buyur diyor. Ben seni kendi kızımla evlendireyim. Kendi kızıyla nikahını kıyıyor ve evlendiriyor. Odaya girdiğinde öyle bir güzel hanımefendi görüyor ki ve birkaç dakika sonra kapı çalıyor. Hazreti Sahibe Zaman seni beklemekte. Onun görüşüne buyurun. Diyor ki birazdan, biraz bekleyin, birazdan geleceğim. Bir daha çalıyor, yine diyor birazdan ve bir daha çaldığında ve yine birazdan diyor. Ve o anda uyku aleminden dalıyor. Uyanıyor. Dalmış olduğu uyku aleminden uyandığında tövbe-i istiğfarda, estağfurullah, estağfurullah. Gerçekten bu kıssa yaşanmıştır. Ve yaşanmasa dahi hayat baktığımızda böyledir. Bizler gerçekten ne derecede kurtuluşu istiyoruz? Gerçekten kalbimizle, ruhumuzla mı? Veyahut da sadece dış görünüşle mi? Bugün kendim başta olmak üzere İmam-ı Mehdi'yi, İmam-ı Zaman'ı, İmam Mehdi'yi istediğimizi iddia ediyoruz. Ama kurtuluş olarak başka kapılara gidiyoruz. Hz. Sahibe Zaman İmam-ı Mehdi'nin razı olmadığı kapılara gidiyoruz. Acaba düşünmeliyiz. Bizler adalet devletine ne kadar aşığız? Küçük bir imtihanda ne duruma düşeriz? Şeytanın musallat olduğu o rüya aleminde bizlere bir şamar vurarak diyor ki, sizler gerçekten istemiyorsunuz. Ebu Zer, Mikdat, Veyahut da Selman-ı Pak, insani vasıflar bunlardadır. Al Muhammed'in ne önüne geçmişlerdir ne de arkasında kalmışlardır. Al Muhammed'in bir buyruğu varsa orada sukut edip ne bunun zahirini ne bunun batınını araştırmışlardır. Ehl-i Beyt'e tabiyet, Ehl-i Beyt'e tabi olmak tam bir aşk ister. Tamamen dünyanın zevkinden, sefasından ayrılıp ona tabi olmak. Hak Teala sizleri ve bizleri İmam Mehdi'ye tabi olanlardan karar eylesin. Evlatlarımızı, zürriyetimizi onun yolunda karar eylesin. Hak ile kalın.